Çoğumuzun çocukluk kahramanı Ben 10. Gerçekten bitmesini üzüldüğüm şeylerden biri. Ben 10'in yeri benim için çok ayrıydı. Bizim zamanımızda bir çocuk için Ben 10 fazlasıydı. Lakin 2016'da Reboot serisi çıkarmalarıyla beraber Ben 10 bir karmaşa, bir cıvıklık ve çocukların oyuncak malzemesi oldu. Tabii oyuncak satmayın demiyorum ama en azından Ben 10'i bu şekilde satmasanız iyi olurdu. Ben 10 Reboot konusuna pek girmek istemiyorum. Çünkü her bölümü baştan sağma, hikaye gelişimi tamamen berbat, karakterin davranışları tamamen yine berbat. Sadece Vilgax diğerlerine kıyasla daha süperdi. Ah, her neyse, Reboot neredeyse 3 yıl önce bitti ve önümüzde beklenmeyen ve bilinmedik bir Ben 10 var. Çoğu kişi Ben 10 Reboot'un yeni seri için yol gösterdiğini söylüyor. Aslında baktığınız zaman mantığa yatıyor. Ben 10 Reboot'un filmlerini izlediyseniz hepsi sanki Ben 10 Reboot için fazla iyi. Yani bir filmde tıpkı Omniverse'deki gibi alternatif evrenler kullanılıyor. Tıpkı Ultimate Alien'daki gibi Generator Rex ile ortak bir film yaptılar. Tabi bu film gerçekten berbattı, aramızda kalsın. Yani Reboot serisi için beklenmedik bir şey değil. Konumuza dönecek olursak Ben 10 Evrene Karşı filminde de birçok konu ele alınıyor. Örneğin Kevin'in Omnitrix olması. Önceden izlediğimiz muazzam üçlemede olacakmış. Lakin bu konsepti iptal etmişler ve rafa kaldırmışlar. Bunun yanında eğer ki Omniverse devam etseydi farklı şeyler görebilirdik. Hatırlarsanız Omniverse'ün son bölümünde gezintiye çıkıyorlardı. Ve yazılana göre Omniverse'de daha çok alternatif evren bölümü görecektik. Ve bu gerçekten muazzam olurdu. Bu arada dostlar, bir aydır video atmadım. Gerçekten sizlerden özür dilerim. Eğer ki işim olmasaydı bu tarz ve daha kaliteli videolar hazırlayıp atmış olurdum. Her neyse, sizden tekrardan özür diliyorum ve bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar, katıl üyeliğimiz açılmıştır. İsterseniz katılabilirsiniz. Katıldığınız zaman özel ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Emojiler kullanabilirsiniz ve videolarımda tanıtım olarak öne çıkabilirsiniz. Aslında bu tarz şeylerin reklamını yapmayı hiç sevmem ama isterseniz katılabilirsiniz. Bunun yanında dostlar, Discord sunucuma da gelirseniz gerçekten sevinirim. Yaz bitmeden sohbet muhabbetle kafamızı dağıtırız. Her neyse, videomuza geri dönelim. Ben 10 için o kadar iptal olmuş bir fikir var ki duysanız bu adamlar neden yapmamış, muazzam olurdu dersiniz. Birincisi, Omniverse devam etseydi Vilgax güç eldivenini alacaktı. Tabii ki Google'daki resimler Marvel'dan kopyala yapıştır hali. Aslında böyle değil, Alien Force'daki Vilgax'ın eldiveninin level atlamış hali gibi olacaktı. Bunu da belirtmek istedim çünkü Vilgax'ın eldiveniyle ilgili shorts videoma saçmalama Marvel telif atar gibi şeyler yazıldı. Ama kısacası Omniverse'ün devamında planlanan eldivenin Marvel'la alakası yok. Evet kankiler, bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eski sistemimize, yani haftada bir haftada iki video atma sistemine döndük. Haberiniz olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.